Kitaptan çıkardığımız malumatlar savaş hazırlıkları içinde bize mühim ipuçları verdi ağam. Daha evvel tersane için belirlediğimiz yer münasip değildir. Daha korunaklı bir yer bulmak gerekir.
Hızır doğru söyler İshak Reis. Midilli ile Kalimnos arasındaki denizin haritası. Kafirler buna portalan der. Bu portalana göre de Midilli'ye hangi rotadan saldıracaklarını az çok tahmin ederiz. Buna göre kıskaç gibi bir koyda tersane kurmak lazımdır.
O halde siz tespitleri yapın. Ben de lüzumlu olan malzeme teminini yerine getireyim.
Beni alamadılar. Üstüne darbe yerler. Rodos şövalyeleri kolay kolay durur mu artık Hızır?
Bismillah. Bu ifritler de nereden çıktı?
Meryem'in sualinin cevabıdır İshak Reis. Durmayacak anlaşılan bunlar.
Akıllı adamsın. O halde kızı bırak, canınızı kurtarın.
İyi de biz aklı kafire baş eğmek için değil, başını indirmek için kullanırız.
Kızı bırakmazsanız herkes havaya uçacak.
Güzelim sahilimi çirkef kanlarına buladı soysuzlar.
Hazır ol İshak Reis. Midilli Kalimnos Savaşı şimdiden başladı.
Biz Kalimnos'a fetih hazırlığı yaparken onlar da Midilli'ye saldırılar yapacaklardır.
Şehirdeki emniyeti daha da artıracağım. Dediğin doğru Piri Reis. Savaş çoktan başladı.
Biz de gidelim artık. Daha yarın sabah tersane için tetkikler yapacağız. Bize ne kadar saldırırlarsa saldırsınlar. Bu iş Kalimnos'a Osmanlı sancağını dikince bitecek. Hadi.
İskeledeki tüm askerlerimizi öldürdüler.
Bu bir denemeydi sadece. Asıl saldırımız yarın olacak. Her adımlarını takip edin. Meryem'i de buradan alıp gideceğiz. Giderken arkamızda öyle bir dehşet bırakacağız ki bütün Midilli kan kokusuyla dolacak.